Hepinize merhaba arkadaşlar. Sıradan Bir Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün kardeşimle Fortnite oynayacağız. İkimiz beraber aynı PlayStation'dan.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Evet, şimdi çiftli yapıyoruz. Haydi hazır verelim. Ee, E Ha hadi tamam.
Sohbet bulamadım. Bu Fortnite'ın buralarını beklemek çok sıkıcı ya.
Evet. O bak. Evet, e, başlıyoruz. Alttaki benim. Alttaki benim. Alttaki benim. Yiğit neredesin? Neredesin Yiğit? Allah bismillahirrahmanirrahim. Aa bak.
Aa bak.
Bizim yer. Bizim yer. Tamam.
Ben atladım.
Sen mi atladın?
Sen mi atladın?
İyi hadi.
İyi hadi.
Ne?
Ne?
Hayır hayır.
Hayır hayır devam.
Sesim yankılanıyor gibi ama.
Sesim gibi ama.
Videoda nasıl geliyor bilmiyorum.
Videoda nasıl
Milenyum Şahin.
Milenyum Şahin.
Benim öyle.
Benim öyle.
Evet.
Evet.
Mükemmel bir atlayış.
Mükemmel bir atlayış.
Yarışmacımız Yaşar.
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 Gidiyoruz. Allah bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Nereye geldik?
Nereye geldik?
Lan işaret yere gelmeye gelmeye.
İşaret
Daha dört yüz yetmiş metre var.
Metre var.
Vallahi cezanı vermesin ya.
Vallahi
Ben ev buldum, atlayacağım.
Atlayacağım.
Kapat.
Kapat.
Allah bismillahirrahmanirrahim.
Allah Hiçbir şey çıkmadı.
Hiçbir şey çıkmadı. Sen neredesin?
Sen neredesin?
Ha sen oradasın.
Ha sen oradasın.
Allah. Bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim.
Burada adam var.
Burada adam var.
Abi ben gene yanlış çantayla girmiş.
Abi ben gene yanlış çantayla girmiş.
Ölmeyeyim.
Evet, oradan
Ölmeyeyim.
Evet, oradan
Allah.
Allah.
Aa bir dakika lan. Vermemiş ki buraya.
Aa, bir dakika lan.
Buraya.
Oo Yiğit kral.
Oo Yiğit kral.
Bir şey söyleyeceğim, silahımız yok.
Bir şey söyleyeceğim. Silahımız yok.
Aa, sen kalkan dolduruyorsun.
Sen kalkan dolduruyorsun.
Lan lan. Ya hayır ya.
Ya hayır ya.
Hayır ya.
Hayır ya.
Şey.
Şey.
E hadi.
Hadi.
Allah.
Allah.
Oğlum niye hiçbir şey yok?
Hiçbir şey yok.
Bekle oğlum, burada varken niye kullanayım?
Burada varken niye kullanayım?
Ne?
Ne?
Sanki ateş açıyorlar.
Yo.
Yok.
Oğlum daha silahım
Daha silahım yok.
kafayı
Kafayı
belli olur. Al yara bandı.
Al yara bandı.
Sargı beziymiş pardon.
Sargı beziymiş pardon.
Aha.
Aha.
Çok şükür tabanca buldum.
Çok şükür tabanca buldum.
Polat Alemdar gibi gezeceğiz.
Polat Alemdar.
Yiğit adam var.
Adam var.
Bayılttım mı?
Bayıldım.
Sanki burada da var.
Sanki burada da var.
Geliyorum abi. Geliyorum abi.
Güzel.
Güzel.
Güzel farm kas.
Güzel farm kas.
Oh tamam canım şeyin kalkanımız oldu.
Oh tamam canım şey kalkanımız oldu.
Buradan da sandık var.
Buradan da sandık var.
Oh. Yeme de yanında.
Yemeye de yanında ya.
Çekil çekil. Ne bu?
Ne bu?
Seri tamam.
Seri tamam.
Şimdi
Şimdi
ha tak ya.
ha, tak ya.
Sadece Yiğit ne oluyor?
Sadece ne oluyor?
Pompalım yok.
Pompalım yok.
Nerede?
Nerede?
Silah ver.
Neredesin?
Neredesin?
Hafif makineli attım bak şuna. İşaretledim. Bak işaretlemeye gel.
Yiğit birisi var.
Yiğit birisi var.
Geliyorum.
Abi ben sesi duyamıyorum ki, kulaklık sende.
Tamam, ben duyuyorum.
Tamam, ben duyuyorum.
Sen duyuyorsun da önüme adam çıkarsa
Vuracaksın Yiğit, ne yapacaksın?
Vuracaksın Yiğit, ne yapacaksın?
üstümde adam falan olursa onun ayak sesini nasıl duyacağım?
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Ya zaten aha çok şükür.
Ya zaten oldu. Aha çok şükür.
Yiğit ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Seni takip ediyorum abi.
Bir dur.
Bir dur. Bak gördüm adam.
Bak gördün mü adam? Ne var?
Ne var?
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok ki.
Tamam güzel.
Tamam güzel.
İyi iyi. Çok iyi farm kastık.
İyi iyi. Çok iyi farm kastık.
Yani farm demeyeyim.
Yani farm
Çok güzel.
çok güzel.
Aa, balık oltamız var mı?
Aa, balık oltamız var mı?
Oltamız yok. O zaman kendimiz alacağız.
O zaman kendimiz alırız.
<laughs> Yiğit gel, alana gidelim.
Yiğit gel alana gidelim.
Sen kal burada.
Sen kal burada.
Aa, aa, ay alan demişim sandık.
Aa, al, ay alan demişim sandık.
Ama sen niye bu tarafa bakıyorsun?
Sen niye bu tarafa bakıyorsun?
Ben sana demiyorum.
Ben sana demiyorum.
E bu taktiksel
E, bu taktiksel
sargı bezi yok.
sargı bezi yok. Tamam devam.
Tamam devam. Hadi Yiğit.
Hadi.
Yiğit geliyorsun da sen gelene kadar
Geliyorum da sen gelene kadar.
birisi mi vurdu?
Birisi mi vurdu?
Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Ulan oldu.
Ulan oldu.
Şşş. Aa. Adam mı? Allah Allah, adam adam ederler aslan. Nerede? Nerede Yiğit? Hemen göster. Yiğit ben seni kamerandan izliyorum sadece şu an. Bakalım ne yapacaksın. Bir dakika, buradan da geliyor Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nerede? Nerede?
Nerede? Nerede?
Aslanım bir dakika.
Bir dakika.
Yiğit sen gelsene bana.
Yiğit sen gelsene bana.
Bena bu arada.
Bana bu arada.
Çok iyi Türkçe.
Çok iyi.
Ay.
Ay.
Yiğit ne oluyor aslanım?
Yiğit ne oluyor aslanım?
Ne oldu?
Ne oldu?
Adam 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 başlatmış beni avlamaya. Hapiste çıkarken ben
Allah Allah.
Allah.
Yiğit hadi.
Yiğit hadi.
Alan geliyor, kalırsın ha.
Alan geliyor kalırsın.
Ağla.
Ağla.
Bir dakika, tuşları bir daha L iki, L iki, L iki, L iki, L iki, L iki.
Bir dakika, tuşları bir daha hatırlayayım. L iki.
Hadi gel yeni yer açalım.
Hadi gel yeni yer açalım.
Gel. Oo, bu ne?
Gel. Oo,
Oo, oo, oo, bir dakika.
Oo, bir dakika.
Ben bunları bilmiyorum.
Ben bunları bilmiyorum.
Ben bayağıdır
Bayağıdır oynamıyorum.
Hadi.
Hadi.
Allah.
Allah.
Alanı verdi.
Alanı verdi.
Şey.
Şey.
Bakayım.
Bakayım.
Of, of drop da inmiş ha.
Drop da inmiş ha.
Ha, tabi tabi.
Tabi tabi.
Savaş bileti.
Savaş bileti.
Oo.
Oo.
Tamam.
Tamam.
Zengin olduk.
Zengin olduk artık.
Tamam yeter.
Tamam yeter.
Kapat bu kadar.
Kapat bu kadar.
Nerede bir dakika. Ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Ama sen ne oldu?
Ama sen ne oldu? Oğlum sen ne yapıyorsun?
Oğlum sen ne yapıyorsun? Niye sen o kadar silah var?
Niye sen o kadar silah var?
Voltamız yok mu hala?
Hala.
Şunu vursam abi.
Vursam abi.
Yok abi işlemiyor, kafayı yiyeceğim.
Abi işlemiyor.
Nasıl tutuyor?
Nasıl Aa, onu işte.
Aa, onu tutabiliyorsun işte. Çek.
Çek.
Çeksene oğlum.
Çeksene oğlum.
Kule avuç bıraksana.
Kule avuç bıraksana.
Çok güzel. Yo, ben o gerek yok.
Ben o gerek yok.
Ben abi, ne oluyor ya?
Ben abi Ne oluyor ya?
Bena bena bena.
Bena bena bena.
Boş.
Boş.
Rıza baba nerede?
Rıza baba nerede?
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 Bak.
Bak.
Ne oluyor? Ne oluyor? Hayda.
Hayda.
Nerede lan?
Nerede lan?
Göremiyorum.
Göremiyorum.
Vurdun mu lan?
Vurdun mu lan?
Ben gidiyorum.
Gidiyorum.
Allah'a emanet.
Allah'a emanetsiniz.
Zaten
Zaten
ölmüş. Direkt layalım.
direkt yapalım. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Adam varsa vuracağız.
Adam varsa vuracağız.
Yiğit var daha.
Var daha lan.
Abi ver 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 ver. Ne oldu?
Ne oldu?
Aa X P falan var burada.
X P falan var burada.
O ne?
O ne?
Yiğit burada X P var.
Yiğit burada X P var.
Aa ne oluyor lan?
Aa ne oluyor lan?
X P.
X P.
Oğlum ne yaşıyor
Ne yaşıyor lan?
Oha sana.
Oha sana.
Vay.
Vay.
Hadi helikopter, sürelim.
Hadi helikopter.
Rıza Baba, ben, şu ana kadar sürmedim.
Rıza Baba ben şu ana kadar
Ben de ben de daha yeni aldım.
Tamam sal o zaman.
Sal o zaman.
Sal.
Sal.
Bak, ya süremezsin.
Ya süremezsin.
Yiğit bak. Yiğit bak. Yalnız çok havalı
Havalı duruyor.
Rıza Baba.
Rıza Baba.
Vallahi yerine yakınız.
Allah yerine Devam.
Devam. Dın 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 dın. Ne?
Ne?
Sen de keskin nişancı varsa ben ne yapayım?
Ben ne yapayım?
Ben süremem, helikopter falan.
Ben süremem falan.
Ya bıraksana helikopteri.
Bıraksana helikopteri.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim.
Bak kalmış kaç kişi göremiyorum.
Bak, kaç kişi göremiyorum.
Abi, abi, bilmiyorum ben. on bir. on bir.
on bir kişi kalmış.
on bir kişi kalmış.
Kolaymış lan.
Kolaymış lan.
Evet.
Evet.
Abi şeyi hatırladım.
Abi şeyi hatırladım.
Fortnite'da bir ara uçak modu vardı.
bir ara Modu vardı.
Uçakla birbirimizi vuruyorduk.
Uçakla birbirimizi vuruyorduk.
Ortlar hatırlar.
Hatırlar.
Diyeceğim de çok otluk bir şey de değil.
Diyeceğim de şey de değil. Ama gene de eski.
Ama gene de eski. Bayağı eski yani.
Bayağı eski.
Ben kırk yıldır Tofaş süremiyorum. Ay Tofaş. Bir dakika. Adam mı var?
Adam mı var burada?
İneyim mi?
İneyim mi?
İneyim mi?
İneyim mi?
İniyorum Rıza Baba.
Rıza Baba.
Tamam sakin
Sakin ol.
Devam devam. İndiriyorum. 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 Tamam tamam. Ben yapıyorum, sen yapamıyorsun.
Ben yapıyorum, Sen yapamıyorsun.
Hadi, helikopterle çok
Hadi helikopterle var.
Bulursak bulursak. Yalnız ben helikopteri hiç güvenli bulmuyorum. Biliyorum.
Biliyorum.
Uçak değil helikopter.
Uçak helikopter.
Helikopterin sesi çok hoşuma gitti. Kaç kişi kaldı? Altı kişi. Durdum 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 durdum. Yiğit vur onu. Vur onu. Vur onu. Aaaa! Kolsuz. Aaaa! Vuruluyoruz Rıza baba.
Vuruluyoruz baba.
İn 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 in. Ya iyi iyi misin adamlar vuracak. İniyorum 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 iniyorum. Bu bu nasıl ineceğim? Ay! <laughs> İnemedim. Oo sandık
sandık var.
Rıza baba mor mor, mor pompalı buldum.
Buldum.
Bu seslerin dolayı rahatsız
Bu seslerin dolayı rahatsız Söyleyin.
Söyleyin. Kusura Oo, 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 sakin ol.
Kusura bakmayın. Oo, Sakin ol.
Al.
Al.
Kendin al bana.
Kendin al bana.
Oy.
Oy.
Da da oo bir dakika lan.
Lan.
Kafasına kafasına.
Kafasına.
Ben de vurdum.
Ben de vurdum.
E bu adam sap gibi duruyor.
Bu adam sap gibi duruyor.
Ben bunu öldürürüm.
Ben bunu öldürürüm.
Tamam işte öldür adamı.
Tamam işte öldür adamı.
Helal
Helal.
Ay.
Ay.
Yiğit, bunu sen mi alacaksın?
Bunu sen mi alacaksın?
Tamam sen al.
Tamam sen al.
Yiğit Yiğit sıkıyorlar.
Sıkıyorlar.
Allah Şimdi üstün yapı tekniklerimi konuşturarak bunu yaptım.
Allah. Şimdi üstün yapı tekniklerimi konuşturarak bunu yaptım.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Adamı gördüm.
Evet, mükemmel.
Evet, mükemmel.
Ya birinci,
Ya birinci,
birincilik şimdi bizim için kolay şey ya.
birincilik kolay şey ya.
Bir tanesi.
Ama mermim yok işte.
Yok işte.
Abi, abi bir kişi kaldı.
Ne?
Ne?
Hadi.
Hadi.
Haydi bir, haydi birincilik.
Haydi birincilik.
Yazın bunu birinciyiz.
Yazın bunu birinciyiz.
Rez alın.
Rez alın.
Arkadaşlar, Yenilirsek, hakkınızı helal edin.
Arkadaşlar. Yenilirsek hakkınızı helal edin.
Hayır, helikopteri sal artık.
Hayır, helikopteri sal artık.
Ama bak vuruyorlar.
Ama bak vuruyorlar.
Böyle bir yapı.
Böyle bir yapı.
Bir, bir buradan vuruyorlar.
Buradan vuruyorlar.
Aa, bu arada
Aa, bu arada yapı.
Benim alanım, benim yapım çok yüksek. Gel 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 yapım.
Yiğit gidip drop'u alalım.
Gidip, gidip Drop'u alalım.
Hayır.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim.
Şu an adam buralarda.
Şu an adam buralarda. Haberin olsun.
Haberin olsun. Alının içinde galiba.
Alının içinde galiba.
Dur hayır hayır gel.
Yiğit burada burada burada.
Burada burada burada.
Neredesin? Bekle orada. Gel.
Dur bekle şunu basayım.
Dur bekle şunu basayım.
Yiğit oralarda.
Yiğit oralarda.
Abi ağacın arkasında.
Abi ağacın arkasında.
Bak şurada.
Bak şurada.
Sağda sağda görmüyor musun?
Sağda sağda görmüyor musun?
Adam çok iyi.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
O nişancıysa
Nişancıysa
Yapım dur yapayım yapayım. Adamı gördüm. Adam geliyor.
adam geliyor.
Adam geliyor.
Geldi.
Geldi.
Sağa kaçtı. Geliyor. Geliyor. Sağ, soldan geliyor. Soldan geliyor. Soldan.
Tam sakin ol bir.
Tam sakin ol bir.
Adam çok iyi. Çok iyi ya.
Bu adam
Bu adam
alırız herhalde.
alırız herhalde ikimiz.
Helikopteri binelim.
Hayır.
Hayır.
Üstüne uç.
Yiğit vursana şu adamı.
Yiğit vursana şu adamı.
Adamın sadece şeyleri kalmış.
Yiğit bir tut adamı orada.
Yiğit bir tut adamı orada.
Tut adamı vur vur.
Tut adamı vur vur.
Vur artık.
Vur artık.
Yiğit öldür onu.
Yiğit öldür.
Ya bu arada, kolsuz olduğumuzun çok belli ediyoruz.
Ya bu arada kolsuz olduğumuzun çok belli ediyoruz.
Adamla kalkan var ya. Var ya. Abi hadi hadi.
Hadi.
Hadi. Yalnız benim pompalı mermim kaldı sadece.
Yalnız benim pompalı mermim kaldı sadece. Yiğit, fırtınanın içindeyiz.
Yiğit fırtınanın içindeyiz.
Hadi be, hadi be, çok az, çok çok az.
Nerede?
Nerede?
Adam adam adam.
Yere atlamaz ki o.
Yere atlamaz.
Yiğit vurdu bir şey ona.
Yiğit vurdu bir şey ona.
Yiğit benim sadece pompalım kaldı ya.
Yiğit benim sadece pompalım kaldı ya.
Ben öl öleceğim bu arada.
Ben öl öleceğim bu arada.
Adam çıkacak elinde sonunda.
Adam çıkacak elinde sonunda.
Dur.
Dur.
Çok mantıklı yapmış. Uygula sen. Hadi yeneriz, hadi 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 yeneriz.
Bekle seni kaldıracağım.
Bekle seni kaldıracağım.
Abi kaldım kaldım. Yan basıyorum abi, o yüzden o yüzden.
Da üstümüzde.
Da üstümüzde. Adam ölmüyor yani.
Adam ölmüyor yani.
Gel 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 bana bas gel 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 koş koş. Basma basma. Kaç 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 kaç. Tamam sıkıntı yapma.
Yiğit öldüm ya.
Yiğit öldüm ya.
Ölmez.
Alırım lan bunu.
Alırım lan bunu.
Hadi çok az çok az. Adam adam adam.
Ya ya. Of ya.
Of ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Tarihte böyle bir şey görüldü mü ya?
Tarihte böyle bir şey görüldü mü ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Videoyu kapatmayalım, yeniden başlayalım.
Yok ya, şimdi videoluk bu kadar yeter.
Yok ya. Videoluk bu kadar yeter.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
La, videomuza like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorumlara da güzel yorumlar atarsanız.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, iyi kalın.
Ee, iyi kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.